Evet arkadaşlar, hazırsanız E doksan nasıl olmuş bakalım. Arkadaşlar aracın son halini gördünüz. Salı günü aracın son haliyle görüşürüz. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın. B M W nasıl olacak bakalım. iki, bir. Selam arkadaşlar, Aslan Haydar kanalına hoş geldiniz. Bir önceki videodan hatırlıyorsunuz E doksanımız var. Proje arabası yapacağız dedik. Malzemelerimiz geldi. Şu an sanayideyiz. Bakalım E doksan neler yapacağız. Evet arkadaşlar, Cengiz Ustam'ın yanındayız. Selam Ustam.
Evet, merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Cengiz Ustam'a arabayı emanet edeceğiz. Bu arada parçalarımız geldi. Parçaları sipariş veren kardeşimiz Mete. Önce Mete'den E doksanımızda neler almışız bir duyalım. Merhaba Mete.
Merhaba abi. Ee,
Gel Eren'cim öyle. E doksanımızın ön tamponu değiştireceğiz demiştik.
E doksana e, M üç M, tam, M tampon aldık. Normal M teknik tampon değil, M üç tampon, aynı L C tampon gibi.
Hı hı.
M üç marşpiyel aldık. M üç tampon bunlar da biraz çirkin duruyor.
Hı hı.
Araba tek kapı olmadığı için. Biz de buna M teknik tampon aldık. Bu parça buraya gelecek.
Yani tampon sisler de değişecek.
Sislerimiz de var. Sisleri de beraber geldi zaten hep komple.
Orijinal aldık.
Her şey orijinal.
Şu an normalde ön arka tampon parçalarına beş milyar para harcadık, doğru mu?
Aynen beş bin lira para harcadık. Aracımıza e, üç otuz beş denilen jantlarımızı aldık. on dokuz inç. E, arkalar iki elli beş tabanları. Yol tutuşu güzel olsun diye. Önler iki otuz beş. otuz beş yanak. Bunlara da
Jantı görüyor musun Eren? Jantı görüyor musun?
bunların da şu an piyasa değeri altı bin beş yüz lira.
altı bin beş yüz lira. Evet arkadaşlar, jantlarımız burada. Ön arka tamponlarımız, sislerimiz, marşpiyelerimiz burada. Araca başlayacağız. Cengiz Ustam, aracın haliyle ön tamponlarını boyayacağız. Bunlar için nasıl bir işlem yapacağız?
Şöyle, ilk önce bu tamponlar eski tamponlar yerinden çıkacak. Sonra biz bu tamponları görüştürüp sonradan boya vermemiz gerekiyor. Çünkü bu çıkartılacak, bunlar da görüştürecek, sonra ondan sonra boya vermemiz gerekiyor ki daha lezzetli iş olsun.
Yani önce bunu çıkartacağız.
Yani düzgün olsun.
Yani ok gibi oturacak diyorsun, doğru mu?
Olur abi.
Bu araba nasıl bir şey söylüyorum biliyor musun? Mermi. Mermi.
Olur.
Evet arkadaşlar, siz de hazırsınız. E doksan modifiye başlıyor.
Aracımıza kicker woofer takılacak. Kicker'ın amfisi takılacak. T S S yirmi orijinal tizlerimiz takılacak. Forex'in tizleri takılacak. Soundmax'ın midrange'leri takılacak. Ve tableti söküp orijinal teybini çevireceğiz. Ya bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Zaten dükkana da geldik. Göster dükkanı.
Karan Oto Elektrik.
I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, get it faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, cause it's my conquest. And I'm never gonna rest, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over, cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up.
Burada da amfimizde woofer'ımız bağlanıyor. Ne yapıyoruz kardeşim şimdi?
Bunu bağlıyoruz.
Ne kadar sürecek?
Bir saate yakın.
Bir saate yakın. Midrange'lerimize amfi çıkışı yapacağız mı?
Aynen öyle.
Güven konuşuyor. Yani yapıyor bu sporu bu. Yapıyor bu sporu.
I don't need no help, not anybody else. Nah, man, I got it dealt. I'm working on my wealth and I'm working on my health. Keep on working to excel, cause I'm working on myself, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know ya.
Evet arkadaşlar, aracımızda sanayideyiz. Tesisat işlemimiz bitti. Bagajda gel göstereyim Eren'cim. Mete buradan toplama kampı gibi ne varsa toplamış. Bagaja doldurmuş. Abi demiş bu araba tayarayacak. Göreceğiz bakalım finalde tayarayacak mı? Tamponlarımız falan söküldü. Göstereyim. Sanki vakumlu ha, kendinden kapandı. Bizi buffer karşılıyor. Amfimiz bilmem ne ne varsa doldurmuş. Detaylara bakmayacağım. Arka tamponumuz söküldü. Ön tamponumuz da söküldü. Boyamada yan marşpiyerlerimiz de söküldü. O gördüğünüz çirkin görüntü kaybolacak. Yakışıklı bir görüntü karşılayacak bizi. Filmimiz çekildi bu arada arkadaşlar. Zaten çekim aşamasında ben yoktum. Biraz yoğunluğumuz vardı. Meteciğim buradan çekim yaptı. Konuştum bilmiyorum ama. Aracımız şu an gördüğünüz gibi bu aşamada arka tampon, ön tampon, marşpiyeler boyanıyor. Zaten jant lastiklerimiz hazır. Araçta tek şu an ön arka tampon. Usta burada düğüne gitmiş bu akşam. Bartın'da işler böyle yürüyor. Düğüne gidiyorsa işi olmuyor. İşlemler bitecek. Bir aksilik olmazsa aracımız salı günü bize teslim edilecek. Büyük bir ihtimal çarşamba günü detay temizlikten sonra aracın dış çekimini yapar ve size sunuma sunarız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Araç çok güzel olacak. Efsane olacak. Evet arkadaşlar, aracın son halini gördünüz. Salı günü aracın son haliyle görüşürüz. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın. B M W nasıl olacak bakalım.
Evet arkadaşlar, tampon ve jantlarımızı montaj için Cengiz abimizin yanına geldik. Aracımızı birazdan kaldıracağız, lifte aldık. Arkadaşlar da burada sislerin montajını yapıyor. Tuğberk'cim ne yapıyorsun?
Yapıyorum ben.
Ne kadar komik.
Kardeşim sen ne, ne yapıyorsun?
Cengiz abi içeride telefonla konuşuyor herhalde. Bakalım bizle ilgilenecek mi? Baba seni bekliyoruz.
Hemen geldim.
Geliyor. Geliyor. Göster tamponu. Tampon boyandı, bitti. Metincim. Gel. Gel. Bak. Bu da arka tamponumuz. Gel kardeşim. Şimdi tamponlarımızı takacağız. Jantlarımızı takacağız. Jantları taktıktan sonra bitmiyor tabi. Tampon ve jantla iş bitmiyor. Aracımızın arka susturucusunu sökeceğiz. Orta susturucusunu boşaltacağız. Sonra Tayfun arkadaşımıza götürüp Tayfun arkadaşımız aracın basım işlemini halledecek. Öyle yay kesme falan o işler bize göre değil. Soğuk pres yapacağız.
Meteciğim bunları sökeceğiz mi?
Cempar müdürümüz. Cengiz abi selamünaleyküm.
Selam, merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim, sağ olun Mete Bey. Siz nasılsınız efendim?
Ben deyim abi, teşekkür ederim. Abi artık montajı yapalım dedik. Bayağıdan beri bekledik.
Montajı geçiyoruz artık. Görmüş olduğun gibi bakabilirsiniz buradan da aracınıza.
Gel.
Söküp, görüştürüp, araç bekledi bu kadar zaman. E, şu anda topluyoruz. O şekilde size teslim edeceğiz aracınızı.
Bakalım Cengiz abi neler yapacaksın?
Daha iyi olacak.
Arka tamponu bağlıyoruz kardeşim şu an.
Köylü işi falan değil değil mi?
Hayır. Şehir işi. Tamamen orijinal.
Cempar farkıyla mı?
Tabii.
Evet arkadaşlar, neredeyiz? Bugün Keskin Otoworks'teyiz. Tayfun kardeşimizin yanındayız. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsın kardeşim?
Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim kardeşim, sağ ol. E, aracımızı zaten sabahtan sana bırakmıştık Tayfun. Bugün aracımıza neler yapacaksın?
Aynen. Bugün aracımıza soğuk pres yapacağım arkadaşlar. Daha sonrasında yıkama bize ikram olur. <laughs>
Teşekkür ederiz kardeşim. Tayfun'la zaten daha önceden konuşmuştuk. Aracımızı demiştik. Tamponları takıldıktan sonra basma işlemini yapacağız demiştik. Tayfun kardeşim de bu konuda başarılı. Yay kesmeyle uğraşmıyoruz. Soğuk pres yapıyoruz. Soğuk presi bu cihaz yapıyor. Bu makine. Öyle basit bir şey değil.
Gel kardeşim. Tayfuncuğum her şeyi düşünmüş. Amatörden yayı almak için bile kendine makine yapmış.
Temin ettik.
<laughs> Temin etmiş de almış. Burada sadece araç basma işlemiyle uğraşmıyoruz. Ee, oto yıkama, kuaför, pastacılar detay temizlik, ondan sonra air süspansiyon bakımı, amatör bakımları. Onlarla ilgili de Tayfun size yardımcı olabilir. Tavsiye ederiz zaten. Diğer araçlarımızı da Tayfun'a getirmiştik daha önce. Video, diğer videolardan da görebilirsiniz. Soğuk pres uygulaması.
Evet, e, bugün aracımıza önlerden soğuk pres yaptık. Arkaları böyle güzel durdu gözümüze şahsen. Mete kardeşimizi bekliyoruz. Onun isteğiyle arkaları da indireceğiz. Önlerin basıklığı bu şekilde oldu. Yaklaşık beş ya da altı santime kadar indirdik. Yaydan ayrı, amatörden ayrı bir şekilde. Amatörleri de biraz aşağıya aldık. Aracımızın basıklığı bu şekilde oldu arkadaşlar. Artık yorumlar sizde.
Evet arkadaşlar, kanalımızın içerik olarak araba alım videosu, araç satış videosu, bir de araba modifiye yapım videosu. Bu işi daha yapan arkadaşlarımız da vardır. Onlara buradan selamlıyorum. Biz de kendi çapımızda E doksana bir şeyler yaptık. Bakalım E doksan nasıl olmuş? Hep beraber göreceğiz. Bakalım örtünün altında E doksan yatıyor. E doksan nasıl olmuş? Hep beraber bakacağız. Bu arada örtü aldık. Paraya kıydık. Bundan sonra arabaları örteceğiz. Örtünün altında ne var? Hep beraber bakacağız. Bu arada Meteciğim benim işlerim yoğunluğundan dolayı arabanın yapım aşamasında o vardı. Parçaları da beraber tedarik ettik. Hazırsanız açacağım. Açalım Mehmet'e. Nasıl oldu ama güzel oldu bence. İlk Selami'den aldığımızda zaten bir önceki videodan hatırlarsınız. Arabayı macundan araba yapmışlardı. Oradan arabayı zaten hatırlıyorsunuz. Selami'den arabayı alma amacımız zaten yapmak içindi. Proje arabası olarak alalım dedik. Normalde değişenli boyalı araba almıyoruz ama araba efsane oldu. Çok hoşuma gitti. Hatta satmayı düşünmüyoruz. Galerimizde müşterileri sağa sola götürelim diye kullanacağız. Örtünün altında araba duruyor. Şöyle. Buraya bakar mısın? Bak bak. Bak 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 bak. Bak görüyor musunuz?
Sadece şu küçük ayrıntı. Bak şöyle, sadece şu küçük ayrıntı.
Bak şu, şu ayrıntı bile neler yaptığımızı anlatıyor Eren'cim. Hazırsanız açalım. İnsan bu çarşafı, örtüyü pisleyesi gelmiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, hazırsanız açıyoruz. Mete ne yapıyoruz? Çok geri saymayalım. üç, iki, bir.
iki, bir.
Ay anam anam anam. Örtü kirlenmesin lan. Şuna bakar mısın ya? Şuna bakar mısın ya? Ama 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 bir eskisini koy Eren'cim yan yana. Bir de yenisini koy. Bakalım araca neler yapmışız. Bence çok güzel oldu. Çok tatlı oldu.
Araca M üç tampon aldık. Tampon seti. Yan marşpiyeli, arka tampon, ön tampon. Aracın farlarını parlatabildiğimiz kadar parlattık. Yani aracın parçasını bulmak çok zor. Yani tamponları bile bir, bir ay bekledik, bulamadık. Tamponlarımız takıldı, boyandı. Ee, aracımıza koyu cam film uygulandı.
Hı hı.
Pasta cilası yapıldı.
Daha önceki şurada M M bir şeyler yazıyordu. Ne yazmış buraya?
<laughs> Herkes yolunda.
Herkes yolunda inom yazmış. İnom eksik orada.
üç otuz beş jantlarımız takıldı arabaya.
Ama jantlar çok tatlı olmuş. Bir de arabayı biraz bastık ya.
Aynen.
Daha önceki daha öncesinde araba yüksekteydi. Şu an dikkat çekiyor. Çok güzel dikkat çekiyor. Sade ve şık oldu araba. Hani böyle e, Apache tarzı olmadı. Sadeliği seviyorum biliyorsun Eren'cim.
beş buçuk santim soğuk pres uygulandı arabaya. Yaylar kesilmedi.
Yani beş buçuk santim soğuk pres yaptık.
Soğuk pres yapıldı.
Arabayı aşağıya düşürttük.
Aynen. Ee, aracın içine gelecek olursak
Gel Eren'cim. Asıl vedalaştığımız yer, zorla vedalaştık.
bir tabletimiz vardı.
Bir önceki videodan tableti anlık koy. Burada hatırlıyorsunuz bir tabletimiz vardı. Oradaki konsoldaki e, deformayı da zaten biz yakın zamanda halledeceğiz.
Ya onu Bartın sanayisinde yapacak bir ustamız yok. Onu il dışına çıktığımız zaman yaptıracağız tabii ki de.
Ama araba tabletten kurtulunca ne oldu biliyor musun? Gece rüyama girdi. Rüyamda dedi ki B M W abi dedi, Allah razı olsun dedi. Üstünde büyük büyük var dedi. <laughs> Yükten beni kurtardın dedi. Yani şimdi şöyle bir şey var. Araba zevk meselesi. Kimisi farklı tasarımlar yapar, kimisi farklı uygulamalar yapar. Ama yanlış anlamayın da arabanın içinde o tablet olmaz yani. Kabak gibi, doğru mu?
Aynen öyle. Şu arabada her ne kadar da millet, insanlar beğense de beğenmese de bir emek var.
Tabii canım, emek var. Eren sevmiyor ama para var. Para konuşturduk orada Eren. Paraları, parçaları parayla aldık Eren. Sen parayı sevmiyorsun ya Eren.
Aracı bir de
Bu parçaları bedava vermiyor Eren.
aracın hoparlörlerini güçlendirdik.
Ses sistemi kuvvetlendirildi.
Ya ses sistemi zaten aracın kendi ses sistemi yeterliydi. Biz sadece ufak bir kolon koyduk arabaya. Başka hiçbir şey yapmadık yani. Amfisi, kolonu, çeviricisi.
Ya, bagajda zaten tüp vardı. Yer doluydu. Bir de amfiyi koyduk.
Yer tamamen doldu.
Yer tamamen doldu. Artık şuraya bir tane el valizi koyar alacak arkadaş.
Plaka aydınlatmalarımız sarıydı. Onları led yaptık.
Onları beyaza çevirdik.
Geri vites lambamızı led yaptık. Bunlar hepsi maliyet.
A P P plakayı da yaptık arkadaşlar.
Mühürlü.
Mühürlü. Mühürlü inom. Ama
Arka M üç tampon ve stil orijinal krom egzoz ucu. Yaklaşık şu anki piyasa değeri dört yüz dört yüz elli lira. Sadece egzoz ucu.
şimdi buradan neyi çıkaracağız? Genel olarak konuşuyorum. Arabanın jantlarını ve her zamanki gibi tedarikçimiz Kupon Jant Serkan abiden aldık. Ankara değeri e, yoruma yazacaklar arkadaşlar. Bu, bu jantları nereden aldık diye. Serkan abime selam olsun. Aracı ortalama bu bu hale kaç paraya geldi ona bir hesaplayalım. altı bin beş yüz liraya jant almıştık. beş yüz liraya cam filmi yaptık.
beş bin liraya
beş bin liraya ön arka tampon ve yan ekleri marşpiyeleri aldık.
maaş ver.
on iki bin lira. bin beş yüz lira boyaması ve takılması işlemine para verdik.
Ben devamını getireyim. Ee, ses sistemi montajına dört yüz lira para verdik.
Devamında ne yaptık Mete? Hı hı.
Ses sistemimize bir e, sekiz yüz lira para harcadık.
Evet.
Ondan sonra egzoz ucuna toplamda montajıyla beraber beş yüz lira para verdik.
Evet.
Daha sonrasında ufak tefek elektrik işleri oldu. Amerikan parkı açtırdık arabamıza.
Hı hı.
Ee, değişmesi gereken parçalar vardı. Cam düğmesini değiştirdik. Toplamda çağrıya e, sekiz yüz lira da ona verdik.
Nokta sekize çağrıya ortalama ne var?
E, var. Araca soğuk pres yaptırdık abi.
Presiye ne verdik?
Soğuk pres yaptırdık ön arka. Ona da beş yüz lira para verdik.
Nokta beş yüzde o. Ortalama ıvır zıvır içecekler dahil on yedi bin beş yüz lira para harcamışız.
Aynen öyle.
Yani araç şu anki görünüm haline on yedi bin beş yüz liraya geldi arkadaşlar. Bu çıplak net maliyeti. Bizim <clears throat> kendi işçiliğimiz falan yok. Yani on yedi bin beş yüz artı yüz on yedi bin beş yüz artı yüz on beş artı bir milyar alım maliyetleri yüz otuz üç bin beş yüz lira maliyeti var arabanın şu an bize.
Hiçbir şey yok gibi gözüküyor ama
Evet arkadaşlar, yüz otuz beş, yüz otuz üç bin beş yüz liraya araç bize geldi. Aracı ilana girmeyeceğiz. Aracı biz kullanacağız. Sat, satın almak isteyen arkadaş olursa da satamayız. Biraz tadı, biraz tadını çıkartalım.
belli olmaz.
Ondan sonra satacağız.
Yeni bir proje arabası bulursak satarız.
Evet. Evet arkadaşlar.
Sizden ufak bir ricam olacak. Bu şekilde araç videoları çekeceğiz. Size zahmet şuracıkta iki saniye video durdurup ayakta durabilsem. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Aslanoğlu Motors'tan araban arkadaşlar. Ne diyoruz Mete? Sanayi evine gider arkadaşlar.
Sanayiye değil, evine gidiyor.
Ne diyorum arkadaşlar? Tekrar üstün üstüne basa basa söylüyorum. Siz varsanız biz varız. Sizleri seviyorum. Topla inam.
This is my time, I'm a launcher.